El ayak çekilince sokağından, anlarsın ki gece oluyor. İstemezsin geceyi, acıtır canını. Uyutmaz o kahrolası anılar. Sabah olmayı bilmez, gece bitmeyi bilmez. Döner durursun pervane misali odanda, yatağında. Sel olur söz yaşların, uyuyamazsın. Diline vurur efkarın, kalemine vurur, yüreğine vurur. Dil efkarı olur, dökülür. Sayfa sayfa, satır satır. Ah ah! Buram buram hasret, özlem dolar odam. Ne bileyim işte. Kapatmak istersin geceyi, söndürmek istersin yıldızların ışığını. Nafile olmaz. Ne gece kapanır, ne yıldızlar söner, ne de, ne de sabah olur. Yine bir gece dersin, zehir zıkkım, zifiri zindan bir gece. Yeniden yine bir gece, sensiz, sessiz sessiz bir gece. Eyvallah.